Bacana. Evet, Cepa mı? Ne? <laughs> Onlar da şeylerde, devletlerde dolanmak için. Zeyniyoruz. Evet. Kızımız, saçını tarar gibi, zeytinlerin saçını tarıyoruz. Bacana. Evet. <laughs> i̇yi iyi. Evet, evet. Ya çıkaracağız bundan bol bol. Altan hoş geldin. Hoş bulduk. Kolay gelsin hocam. Sağ ol. Nasılsın? İyiyim. Sizi sormalı. Vallahi iyiyiz. İşte görüyorsun ya. Emekli olduk çalışmaya başladık. Önce yatmış yatmışız. Hı <laughs> hı. Çalışıyoruz. İyi, iyi. Üretim yapıyoruz. Ülkeye katkıda bulunuyoruz. Güzel. Bide ben, mu çeken yoksa? Ben, Hanbal. Evet. Ne zaman iş olursa o zaman çalışıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi güneş vuruyor ya şuradan. Evet, zor görüyorlar. Patron geleceğim dedi. <laughs> Hemen geleceğim dedi. Gel, Hemen gelme üzere. Gel gezdireyim şöyle yukarı doğru. Altan. Şöyle. <laughs> Düzeni kendim yapıyorum bak çakam yapıyorum. <laughs> Burada 200 tonluk havuz var. Bahçeyi sulama. Orta sulanı. kullanıyoruz Şükrü abiyle. <laughs> Bahçeyi sulan, sulanır diye. Evet iki tane sontajımız var. <laughs> İdare ediyoruz. Işte. İyi iyi. Evet. Sarımsağı ektik. Ağaçları işte çek, bir de şeyleri çek. Zeytin zamanı geldi. ya kim görecek bunları daha hız var ne bilsin ne 8 daha hızlı koşar